Nasılsınız? Bugün Elite Dergisi'nin 26. yılıydı.
Evet.
Sevgili Safiye Soyman'la beraber katıldınız. Çok mutlu bir evliliğiniz var. Neler söylemek istersiniz abicim?
Vallahi bu 26 yıl saygı, canlılık, samimiyet. Yani hiç en ufak bir sıkıntı yaşamadık. Devam.
Türkiye'nin en ünlü çiftlerinden birisiniz abi. Neler konuşmak istersiniz?
Evet, evet. Vallahi her yıl evet, evet.
Sevgili Safiye Soyman'la da röportajımızda yaptık. Ama siz başka yerdeydiniz. Neler düşünüyorsunuz efendim?
Evet. Vallahi her yıl aday çıkıyor. O adaylar lastik patlıyor biz de. Her şeyin başarı erkeğin güçlü olması.
Evet.
Her yönden, evinde her şeye onun kazandığını yedirdiği bir kadın imkanıyla o evde yaşıyorsan o güçlü olmak.
Geçen günler bir röportajda demişsiniz ki Türkiye'nin en elit modeller çiftlerinden bir tanesi. Gerçekten elit model çiftlerinden bir tanesisiniz efendim.
Evet, evet, evet. O halkın takdiri.
Yani.
Zaten her yerde bir Safiye Faik var.
<laughs> Evet.
Var, evet, evet.
2025 yılından beklentileriniz nelerdir efendim Faik Bey?
Vallahi 2025 yılında tüm dünyada barışın olmasını istiyorum. Huzurun olmasını istiyorum. Yanımızda işte Suriye'deki olaylar. Hepimiz etkileniyoruz. Ben de bir iş adamıyım. Etkileniyorum yani. Huzur içinde, barış içinde yaşamak istiyorum.
Rahmetli Şerif Gören şu anda rahmetli oldu. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Vallahi nur içinde yatsın. Kendisi ile bir hukukum veya bir dostum yoktu. Ama Türk sinemasına bir sürü eserler kazan değerli bir insandı. Allah nur içinde yatırmayı nasip etsin.
Peki 2025 yılından beklentileriniz nelerdir abi?
2025 yılında beklenti çok yüksek. Tabii her şey başta
Beklentiniz yüksek. Toteminiz var mı 2020 yılına ilave?
var da projelerimiz.
Mesela?
İş adamıyız yani. Ülkemiz için yatırımlar yapıyoruz. O yatırımlarla beraber büyümek istiyoruz.
Peki bu keyifli efendim çok teşekkürler.
Evet, teşekkür ederim.
Görüşürüz. Sağ olasın.
Sağ olun.
Bugün Elite Dergisi'nin 26. yılı. Neler düşünüyorsunuz efendim?
Hayırlı uğurlu olsun, uzun ömürlü olsun. Kaliteli yayıncılık yapan bütün dergiler yaşasınlar. Çünkü çok istihdam içerisinde bulunuyor bu camiada emek veren. Biz de ödül almaya geldik. Bize teveccüh göstermişler.
Ödülleri topluyorsunuz Çiğdem Tunç.
Teveccüh.
Ödülleri topluyorsunuz.
Herhalde insanlar görüyorlar yıllar boyu nasıl bir mücadele verildiğini, nasıl bir çaba gösterildiğini ve ayakta kalınıldığını, onu takdir ediyorlar ve ödülleri veriyorlar bize.
Evet. Evet.
Tiyatromuzun tüm hani olumsuz ekonomik koşullara karşı nasıl kapısını açık tuttuğunu görüyorlar. Üstelik de kalabalık kadrolara rağmen Buna artık kayıtsız kalamıyorlar. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Kendim ve ekibim adına.
Kanlı Nigar nasıl gidiyor Çiğdem Tunç?
Harika gidiyor.
Türkiye turneleri güzel gidiyor. En son Kocaeli'de beraber olmuştuk.
Harika gidiyor. Gelsenize hanımefendi, Kanlı Nigar'ı.
Efendim sizler neler söylemek istersiniz? Çiğdem Tunç'un oyunculuğu olarak efendim.
Estağfurullah.
Çiğdem Tunç benim çok eski bir dostum. Türkiye'ye gelmiş geçmiş, Türkçe'ye en güzel konuşan,
Aynen.
Estağfurullah.
sahnelere en çok yakışan, karakteriyle, oyunculuğuyla, kişiliğiyle her zaman bir numara olan bir insandır.
Estağfurullah. Bir
Üstüne tanımıyorum.
Yani.
Gamze Yarka çok önemli bir rolde Kanlı Nigar'da. Kendisi tevazu gösteriyor. Gurbetçiler başta olmak üzere pek çok dizide başrolleri üstlenen Gamze Yarka benim baleden arkadaşım.
Çok teşekkür ederim.
Biz çok uzun yıllardır birbirimizin elini bırakmıyoruz.
Evet.
Bu oyunda da geçmişe dair bütün müzikal birikimlerimizi konuşturuyoruz. İyi ki var.
Şu anda sırada Kanlı Nigar nerede Çiğdem Tunç?
Özellikle. Nerede? Kanlı Nigar.
Nerede olacak program olarak?
Çerkezköy'de olacak.
Çerkezköy'de olacak.
Evet, hemen arkasından Konya, Bolu,
Arkasından
Konya'da.
Antep, Malatya, Maraş.
2005 yılına girerken belli bir toteminiz var mı Çiğdem Tunç efendim?
totemim yok, her zaman için doğru.
Neler bekliyor 2025 yılında?
2025 yılında sadece bizi değil ama dünyayı olmayacak biliyorum. Buna müsaade edilmeyecek biliyorum. Ama barışın beklemesini arzu ediyorum. Türkiye'nin burnunun dibine kadar ilerlemiş bir Orta Doğu, hatta 3. Dünya Savaşı ayak sesleri var. Bunun ülkemize hiçbir zarar vermemesini ve bütün bu karışıklıktan ülkemizin muaf olmasını diliyorum. Bugün ben çok sade katıldım. Bugün şehitlerimiz var helikopter kazasında.
Evet.
Yurdumuzu hattı müdafaa değil, hattı müdafaa etmeleri gereken Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi Türk Silahlı Kuvvetlerimizin 6 kıymetli insanını şehit verdik.
Safta güzel. Sözde, evet. Allah rahmet eylesin.
O yüzden buna böyle
Söz makyajdan açılmışken bir literatüre göre kadınlar bir makyajı 4 saat sürüyormuş. Ortalama bir sizin makyaj ne kadar sürüyor sevgili Çiğdem Tunç?
20 dakika.
Biz apar topar geliyoruz. 20-25 dakikada hazırlanıp çıkıyoruz.
Biz tiyatrocuyuz, sinemacıyız, diziciyiz.
Yani
Yani biz en olmadık koşullarda bile 10 dakikada, 15 dakikada, bilemedin 20 dakikada boyanabiliriz.
boyanabiliyoruz.
Bugün Elit Dergisi'nin 26. yılı. Neler düşünüyorsunuz abicim?
Vallahi bir kere gece 26'lara diyorum. Benim çok eski arkadaşım Oktay. Benim için çok güzel bir akşamdı. Bütün dostları gördük, arkadaşlarımızı gördük. Hem ödül alacağımdan da onur duyuyorum.
Çünkü bu akşam benim bir kere daha benim için özel 26 yıl olmuş. 26 yıl bir emektir.
Bir emektir.
Bir emektir. Emeğe saygıdır. Güzel dostumun inşallah daha nice 30'larını 40'larını görmeye nasip etsin Allah.
Yeni parçanız Ay Küser mi? Nasıl bir parça?
Süper gidiyor şu anda. Bir numarayız Türkiye'de.
Nasıl gidiyor? Bir onlara Türkiye'de neler anlatmak istiyorsunuz? Nasıl bir doğdu?
Vallahi
Aranjörü ve Selim Çaldı.
Selim Çaldıran ustam ve çok değerli ekiple, çok değerli bir ekibim var. Azerbaycanlı şiirler. Şimdi yeni şarkıyı da onlar yapıyor. Çok güzel gidiyoruz.
Çok sansasyon yarattı galiba. Türkiye'de çok güzel seyredilen bir şey oldu.
Evet. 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 Şey oldu yani.
Nasıl bir parça? Nereden çıktı abi bu parça?
Vallahi Selim Çaldıran'ın yine maestromun muhteşem sihri ellerinden çıktı. Biz de yorumlamaya çalıştık.
Çok güzel yorumladınız ama gerçekten ben çok beğendim şahsen abi.
Evet, klibi de güzel oldu.
Klibi de güzel, her şey.
Şu anda güzel gidiyor her şey. Bakalım Allah nasip ederse.
Ne kadar zamanda abi?
Bundan sonra bakacağız.
Peki çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Bugün Elit Dergisi'nin 26. yılı. Neler düşünüyorsunuz efendim Elit Dergisi'nin?
Evet. Yani işte 26 yıl dile kolay. Yani ilk 25'i bitirdikten sonra hayat ondan sonra güzelliklerle başlıyor biliyorsunuz.
Evet.
Bundan sonraki dönem onlar için çok çok daha iyi olmasını diliyorum tabii ki. Yani 25 yıl dile kolay, bunu bitirmenin keyfini şimdi çıkaracaklar. Bugün de inşallah güzel bir gece olacak. Biz de göreceğiz.
2025 yılından beklentileriniz var mı İzzet Bey acaba?
2025 yılından tabii ki her şeyden önce
Neler bey? 2025 yılına giderken veya belli bir toteminiz var mı 2025 yılına giderken?
yani benim vallahi hiçbir zaman totemim motemim olmadı. Ben sadece herkes iyi olsun istiyorum. Sağlıkla, sıhhatle, mutlulukla, güzellikle. Onun için zaten bütün yaşamımızda sürdürüyoruz. Tabii ki üretmeye devam edeceğiz. Paylaşmaya devam edeceğiz. Yani paylaşım dediğimde işte gidip öğrencilerimize bir takım güzellikler, birikimimizi aktaracağız onlara. Hayatta böyle devam edip gidecek.
Sevgili yönetmenimiz Şerif Gören vefat etti. Bunun hakkında neler söylüyorsunuz?
Evet, evet. Şerif Gören çok değerli ve çok gerçekten sevdiğim bir insandı. Uzun zamanda tabii ki sevgili Yılmaz'la çalıştığı için de güzellikler içerisinde oldu. Ama kendini her bakımdan son derece titiz bir şekilde yetiştirenlerdendir. Gerçeğini de söylemem gerekirse bazen de bunlar ilk işlerini yaparken hemen böyle küçücük bir yeni harman şeyinin sigarasının arkasına neler çekeceklerini yazarlardı.
Evet.
Yani ta o zamanlardan.
Evet, evet. Kopya çekerler.
Bunu da bana Sinan Çetin anlatmıştı. <laughs> Evet.
Evet, evet.
Evet.
Peki bu röportaj için çok teşekkür ederim İzzet Bey.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum sevgiler.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sağ olun.
Magazinin simgesi çok kıymetli bir isim.
Evet.
Önce Nurcan Bey'i alkışlarla sahneye davet edelim.
Ercan abi. Yine şahanesin.
Hoş geldin Nurcan abicim, şeref verdin. Ne güzel seninle olmak.
Buyurun. Estağfurullah.
Çok teşekkür ederiz. Büyük bir üstad mutlaka bu geceyle ilgili bizlere söyleyecek sözleri vardır.
Şunu veriyorum. Çiğdemciğim sana zahmet.
Efendim benim meslek hayatımda 47. yılım bu sene. Biraz önce Reha çıktı, onunla birlikte de o ben İstanbul'da istihbarat şefiyken bizim Atina muhabirimizdi sevgili Reha Muhtar. Yani çok geçmişe dayalı bir dostluğumuz var. Bu benim aldığım 482. ödül.
Tebrik ederiz.
Evet.
Nicelerine inşallah sağlıkla.
Sağ ol, teşekkür ederim. Geçenlerde ev taşıdım Yavuz. Nakliye firması bana küfür etti. Gökdelen taşısaydık da senin evini taşımasaydık dedi. Çünkü o kadar hassas ve ince şeyler ki bunlar. Bunları taşımak bile onların çok...
Hepsini saklıyorsun değil mi abi?
Tabii. Onların her biri benim çocuğuma bırakacak hamamım, evim, arabam yok. Ben onları bırakacağım evladıma. Efendim buradan çok güzel gözüküyorsunuz. Bu ödülü verdiği için sevgili Oktay, benim 25 yıllık dostum ve Elit Dergisi'nin ilk genel yayın yönetmenlerinden biriyim.
Elit Dergisi Genel Yayın
Yani bu hamurda biraz tuzum, suyum, emeğim bayağı var.
Emeğiniz çok büyük, çok büyük.
Sevgili Oktay işte oradan bakıyor bize. Onun için kendisini tebrik ediyorum. Çok da güzel bir gece oldu. Fazla sözü uzatmak istemiyorum. Diğer arkadaşlarım da var. Sevgili Çiğdem'in elinden bu ödülü şöyle alalım, kaldıralım.
Evet. Tebrik ederiz. Güzel bir fotoğraf alalım.
Evet. 500'e adım adım.
Evet, 483 oldu.
Tamamlarız onu.
Evet, Nurcan Bey'i bırakmıyoruz.
Bir sefere kadar.
Çok önemli bir üstad var aramızda. Sayın Ercan Akışık'ı alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Büyük oyuncu, hepimizin çok sevdiği kıymetli bir isim.
Evet. Benim ustam. Evet, Ercan Akışık. Nerede? Ercan Akışık üstadımız.
Sayın Ercan Akışık'ın ödülünü rica edelim. Şerefler verdiniz.
Ercan abi. Evet, özledik ya.
Ya ben de özledim. Hani sevgili Oktay Atasoy benim Erenköy Kız Meslek Lisesi'nden arkadaşım. Dün Arep'te bacım olsun. Yalnız şöyle bir durum var. Bu akşam burada iyi ki varım. Çünkü çok uzun zamandır görmediğim, hasret giderdiğim o kadar çok dostum oldu ki öncelikle bu gecede emeği geçen tüm emekçileri bir alkışlayalım. Hani görünen görünmeyen.
Teşekkür ederiz.
Evet evet. Çünkü büyük bir emek, gerçekten büyük bir başarı.
Yavuz'u ayrı tutuyorum, sizi de ayrı tutuyorum ama Yavuz'u gerçekten çok seviyorum, çok
Çok teşekkür ederiz.
Örnek aldığım benim duayenim işte bu.
başarılı. Bir de Yavuz'u alkışlayın bakalım.
Ben Ercan Akış'ın yolundan gittim. Kral, kral bu.
Yalnız benimki çıkmaz yoldan söyleyeyim. Her şey için teşekkür ederim. Bana vereceğiniz bir şey varsa alayım.
Evet.
Ben Nurcan Sabur gibi ev taşımıyorum. Bu benim 1868. ödülüm. Ne derler? Evimin en nadide köşesinde saklıyorum.
Nicelerine güzel bir fotoğraf rica edelim Ercan Bey'le.
Duygusal bir müzik, duygusal bir müzik var mı?
Biraz önce İsmail kardeşim dedi ya, hani taklit olayı. Ercan'ı ben şöyle tarif ederim. Ambulans sesini bile taklit eder. Ciddi söylüyorum. Polis sirenini taklit eder. Lütfen. Şimdi bak, bunlar şu yandan çıksın.
Allah'tan
Bak şu yandan çıksın.
<laughs> Var var.
Şu yandan çıksın lütfen.
daha bir de şey vardır yani, bekleme yap da devam et diye. Böyle bir durumdur. Her şey için teşekkür ederim. Gerçekten benim için son derece kıymetli.
Çok seviyorum.
Bunu tüm salondaki olan veya olmayan emeği geçen herkes için oluyor. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Şeref verdiniz efendim.
Ben yatmaya gidiyorum. Hoşçakalın.
Evet.
Benim
Çiğdem Tunç'u
Ercan abi nereye?
çok özledim seni.
bırakmıyoruz.
Tamam.
Evet, teşekkür ederiz Nurcan Sabur.
Arayacağım. Tamam. Abim geleyim mi?
Magazinkolik.com.
Umutcan aman.
Evet, Çiğdem.
Elite Best Awards, Elite Dergisi'nin 26. yılı kutlamalarında yanımda birbirinden değerli sanatçı dostlarımız var ki efendim sağ tarafıma dönüyorum. Güzeller güzeli Safiye Soyman, gerçekten şöyle söylemem gerekiyor. Bir hanımefendi hiç mi yaş almaz? Hep mi aynı olur? Benjamin Button mısınız mübarek? Bu nedir?
Dondurduk, dondurduk. Her şeyi dondurduk.
Yani tabii bunda Faik Bey'in...
Evet, şu anda uzay üssüne geldik. Kıyafet uzay üssü.
Evet, <laughs> uzay.
Efendim bu gece çok önemliydi. Yemekli kavurmalı pilav var.
Oo, yediniz.
Onun için yedik.
İçeride ama temizlik yaparken görülmüşsünüz Parex'te zannedersem.
Oh. Evet, evet. Oktay sağ olsun ekmek bile almamış. Acıktık oğlum, hiçbir şey yok. Menü yok.
Yani efendim bizim gecemizde Parex'te temizlik yapıyoruz, paramızı kazanıyoruz, ondan sonra yemek yiyoruz.
Parex dünya markası.
Evet.
Sponsor değil mi?
Sponsor, evet sponsor.
Çok, evet.
Bu bir reklamdır. Evet, nasıl gidiyor çalışmalar Safiye Hanımcığım?
Güzel, yepyeni bir şarkımız çıktı Faik'le düet. Bu gece ilk kez burada söyleyeceğiz.
Süper, harika bir
Evet.
Bu kıyafeti kim yaptı?
haber.
Uzay üssü.
Bunu yurt dışından aldım Faik Bey.
Aa belli, belli zaten.
Gerçekten uzaydan almış olabilir.
Para verdim.
<laughs> <laughs> Uzaylılar.
Ha, bedava.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Bayıldım.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Ama incecik olmak lazım. Öyle fizikli olması gerekir ki bunu giymesi için yürek ister, biraz cesaret ister. Maşallah çok yakışmış.
Siz de giyebilirsiniz vallahi bütün güzelliğinizle.
Aa, teşekkür ederim.
Büyük bedeni.
Buyurun. Bunun büyük bir kim giyecek, siz mi?
Yok yok, ben halamı alacağım.
Allah Allah.
Halam giysin.
<laughs> Faik Bey, peki Safiye Hanım, ben kendi adımdan bir soru sormak isterim.
Tabii ki.
Bu kadar güzel bir hanımefendi eşiniz.
Evet.
Neler hissediyorsunuz? Nasıl, zor mu yoksa kolay mı?
Yok, Safiye çok iyidir. Çok, 25 yıldır hiçbir zaman en ufak bir küslü bir dargınlığım olmamıştır. Çok iyi bir insandır. Candan bir insandır. Yani onun hem güzelliğiyle iyiliği çok iyi bütünleşiyor. Onun için kalbime çok güzel bir imza attı. Onun için de böyle geceler hiç kaçırmıyoruz bedava. Senin kıyafeti çok beğendim. Bu kıyafeti çekin oğlum.
Söylettim ama değil mi Safiye Hanım'ı söylettim vallahi.
Değil mi valla? Her zaman gırgır şamata
Alacağım bu kıyafeti.
<laughs> Gerçekten gönlüne, evet.
Büyük beden.
takılırdı. Bu sefer yani Faik Öztürk olarak güzel konuştu. Bunu da bekliyordum yani.
Evet.
Islandık oğlum.
Faik Bey, bir romantizm yaşanıyor burada, lütfen.
Efendim buyurun.
<laughs>
Efendim Oktay Bey Edit dergisinin sahibi.
Vallahi.
Kavurmalı pilav var dedi. Geldi. Su yok su. Acıktık oğlum.
<laughs> Parex'le lütfen bir kova su getirin.
Nereye? <laughs> Evet, Edit dergisi özel bir dergi. Benim Oktay da yıllardır arkadaşım. Safiye Hanım'a dedim hemen gidelim dedi. Bugün burada olmaktan Oktay'ın böyle onursal.
Bizim çok değerli dostumuz Esin olsun Oktay Bey.
Esin Yum, sevgili Esin.
Esin benim canım ciğerim. Bir alo desin yeter.
Keke ben nasıl sunuculuk yapıyor?
Aa, Esin yapar, Esin <laughs> maşallah var Esin'in, olur mu?
Ya hayır.
Tüm güzelliğiyle az sonra o da sunuculuğu yapacak.
Pırıl bir tane o, bir tane o canım.
Bir kelimeyi, bir R'yi bir haftada söylüyor.
Sunuculuğunu yapacak dedi. Bak görüyor musunuz, Esin Yum duymasın. <laughs> Evet.
Şimdi takılmaya başladı.
Biz bittik uzay üstünden sevgili Esin'e geçtik.
Böyle bir kıyafet.
<laughs> Oktay'a özel
Aldım.
Şimdi sana takılıyor.
Oktay Bey'e özel diktirdik efendim, uzaylılarla birlikte <laughs> NASA'da diktirdik.
Şıklık. Ay, kim dikti bunu hakikaten?
Yok, gerçekten yurt dışından aldım ben bunu.
Kim?
Yurt dışından aldım. Yani birinin dizaynı olarak değil ama.
Ay nasıl güzel, nasıl güzel. Çok güzel.
<laughs> Teşekkürler.
Çarpan böyle olmalı zaten.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün de yaşam boyu onur ödülü alacaklar. Bu ödül gerçekten çok değerli. Neler söylemek istersiniz? Zamanımızda sanatçı insanlara öncü olmalı mı diye bir tartışma varken sizler bu ödülü gerçekten hak eden isimlersiniz. Neler söylemek istersiniz?
Yani bu ödülü almak bizi kamçılıyor, daha ilerlere götürüyor, ileriye. Ödül almak yani her hangi dalda olursan ol, insanın hoşuna gidiyor beğenilmek, onur edilmek, Bu ödüllendirme, şahlandırmak çok güzel. Hele bugün de bizim çok özel ilk günü şarkımız çıktı, şarkılarımız çıktı.
Şarkının adı ne bu arada? İlk çıkış.
Var mısın benimle yaşlanmaya, var mısın engelleri aşmaya, var mısın her şeyi paylaşmaya, var mısın sen varsan her şey var.
Var mısın? Vay.
Faik'le ikimiz birbirimize söyledik ve bütün sevenler artık dillere düşecek, herkes birbirine söyleyecek.
Var mısın? Var mısın? Var mısın diyor.
Vallahi o şarkı yılın şarkısı. Şu anda Avrupa'da 2,5 milyon, 3 milyon oluyor satışta.
Süper.
Evet.
Muhteşem. Bugün daha yeni söyleyecekler ama değil mi? İlk defa söyleyecekler.
İlk defa bugün çıktı. Elit dergisinin gecesine uğurlu geldi Oktay. Şu anda firmalar baskı yetiştiremiyor.
İnşallah vallahi bu da öyle olsun. Gerçekten Allah söyletmiş olsun. Ve şimdi Faik Bey, gelin buyurun. Tam da şunu soracağım. Tam da şunu soracağım. Öyle her şeyin çok çabuk tüketildiği bir dönemdeyiz ki. Öyle her şeyin çok çabuk tüketildiği bir dönemdeyiz ki. Bu aşk nasıl bu kadar dipdiri, bu kadar güzel. Maşallah diyoruz. Biz kaşıyoruz hemen.
Valla burada çok heyecanlandım. Anneannem de buradaydı.
Ya. <laughs> Tamam, onu da alacağız şimdi.
Her şeyi kale almamak.
Bir şey.
Nasıl?
Evet.
Her şeyi kale almıyorsun, her şeyi önemsemiyorsun. Yani insanları olduğu gibi kabul edersen uzun sürer. İlla her şeyi böyle eleştirirsen, çocuğunda da olsun, eşinde de, dostunda da, insanlar olduğu gibi kabul edersen güzeldir, didişmeyeceksin yani. Bu işte bu materyal bu, değiştiremezsin.
Evet, kesinlikle çok güzel, çok harikasınız gerçekten. Allah ayırmasın. <laughs> Faik Beyciğim.
Safiye.
Tamam. Elite Best Awards'ta şimdi yanımda çok değerli bir sanatçı arkadaşım var. TRT sanatçısı, aynı zamanda da bugün yaşam boyu onur ödülü alacak. Sevgili İsmail Özkan ve değerli eşleri bizlerle birlikte. Hoş geldiniz öncelikle efendim.
Hoş bulduk.
Harikasınız. Bugün ödül alacağız. Neler düşünüyoruz?
Evet, Yaşam Boyu Onur Ödülü bence çok kıymetli ve ağır bir ödül. Hayatım boyunca onurlu bir yaşam sürmeye çalıştım. Hem ailemle, eşimle aldığım eğitim, gördüğüm, aileden aldığım edep ve aldığım musiki edebiyle birlikte yapmış olduğum çalışmalarım hep bu yolda. Düzgün bir şekilde hem icramda, hem söylemlerimde, hem yaşam tarzı olarak İyi olmaya çalıştım. İyi olmaya çalışıyorum, gayret ediyorum. Dolayısıyla tabii bu tür ödüller insanı hayata daha çok bağlıyor. Daha özel, daha özenli ve daha titiz davranmak gerekiyor hayata karşı. Doğru olmak gerekiyor. Ben onu her şeyden önce kendi ailemle, eşimle en güzel şekilde yaşamaya çalışıyorum. Örnek olmaya çalışıyoruz bir çift olarak. Bu tür ödülü almak benim için ayrıca tabii ki hem gurur verici. İnşallah daha güzel çalışmalarla, başarılarla örnek bir şarkıcı olarak biz de yolumuza devam ederiz.
Ne kadar güzel söylediniz. Şimdi şöyle de bir tartışma var biliyorsunuz. Sanatçı topluma örnek olmalı mı yoksa olmamalı mı? Ya da yani hani biliyorsunuz son zamanlarda çıkan bir sürü haberler vesaire. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Sanatçı topluma örnek olmalı mı?
Ya bir kere tabii ki topluma örnek olmalı. Çünkü bir misyon üstleniyorsunuz. Yapmış olduğunuz sanatta. Bizden sonra gelecek kuşaklara bırakacağınız bir şey olmalı. İnsanlar size örnek göstermeli. Sizin yaşantınızdan, duruşunuzdan örnek alması gerekiyor. Bir de yaptığınız tabii ki sanat türüyle de ilgili bu. Ben biliyorsun Türk müziği, Türk sanat müziğiyle başladım. Konservatuara hayatım, hem musikiye vermiş olduğum çalışmalarımla, albüm çalışmalarımla, Türkiye Radyo ve Televizyon programında, Türkiye ve Radyo Televizyon programında yapmış olduğum çalışmalar, radyo programları. Dolayısıyla bir misyonu, bir duruşu orada gösteriyoruz. Tabii herkes sanatçı tabii ki özgür olacak. Yaptığı işlerde başarılı olmak için farklılık gerekiyor ama şu bir gerçek ki biz bir Türk genci olarak Türk örf ve adetlerini de yerine getirmemiz gerektiğine inanıyorum. Dünya ne kadar globalleşse de, farklılıklar olsa da biz kendi duruşumuzdan, çizgimizden hiçbir zaman ödün vermememiz lazım. Topluma örnek olmamız lazım. Yaşantımızla, sanatımızla, başarılarla. Dolayısıyla tabii bu herkesin ayrı düşüncesi. Ben o düşüncedeyim.
Ben de o düşüncede olduğum için bir bunun da altını çizmek istedim daha doğrusu. Evet, şimdi hanımefendiye dönüyorum ve hanımcılık yaşasın diye dönüyorum hemencecik. <laughs> Bir sanatçının işi olmak zor mu?
Yerine göre zor, yerine göre kolay ama çok keyifli. Bir başarıya tanıklık etmek çok keyifli. İsmail'de hep bunu yaşıyorum zaten. Bugün alacağı ödülden de belli. Evet, keyifli geçiyor yani.
Harikasınız o zaman, muhteşemsiniz ve ödül alırken de şarkınızı da dinleyeceğiz değil mi? Yansın İstanbul bu gece. Yansın mı bu İstanbul bu gece?
Vallahi aşktan yansın, sevgiden yansın, güzellikten yansın.
Mutluluktan
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Sana da başarılar diliyorum.
Sağ olun. Şeref verdiniz. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz.
Hep buradayız. Ayrıca Fısfıs İsmail olarak da buradayım.
Ayrıca halkın sanatçısı, halkın içinden biri olarak da buradayım.
Yani halkın içindesiniz.
Evet.
Bazı sanatçılar koruma ordusuyla gezermiş. Siz niye koruma ordusuyla gezdiniz abi?
Çünkü benim ordum görünmeyen ordu.
<laughs> Evet.
Benim ordum Allah tarafından gönderilmiş.
Evet.
Ben Allah tarafından korunuyorum. Ve bu organizasyonları yapanlara da çok teşekkür ediyorum. Çok zor bir iş. Emek isteyen, para isteyen, zaman isteyen bir iş. Ve burada dostları görüyoruz. Bakın şimdi Mevlüt Bey'i gördüm.
Çok dostlarınız vardı. Evet, Mevlüt Bey varmış.
Ve hanımefendi hemşerimdir. Bak yıllar sonra gördüm.
Evet.
Kendisi güzellik saç uzmanı. Avrupa'da bir iki tane başarısı ödülü olan, Arap ülkelerinde birinciliği olan ve bu akşam burada tesadüf görüştük. Bu organizasyon olmasaydı burada olmazdık.
İsmail, Süleyman Yağcı, önümüzdeki 2025 yılı var. 2025 yılına girerken belli bir toteminiz var mı girerken abi?
Şunu söyleyeyim bütün dünyaya. Dünya hepimize yeter. Dünyada eksiğimiz olan tek şey sevgi ve saygı. Karşılıksız birbirini sevelim. Çünkü ömür çok kısa, hayat boş ve yalan.
Evet.
Sizden önce gidenler nerede? Siz de gideceksiniz, biz de gideceğiz.
Yani herkes gidecek.
Onun için sevgiden başka bir sermaye yoktur. Ah almayın, kimsenin kalbini kırmayın. Sevin, sevilin.
Her şey için çok teşekkürler Ebo'cum.
Ben teşekkür ederim uşaklar.
Görüşmek üzere. Çok teşekkürler.